Yok arkadaş, ben böyle bir makine görmedim. Gerçekten görmedim arkadaşlar. Ada çayını alıyorum bakın. Ada çayını alıyorum. Burayı doldurdum. Görüyor musunuz? Yaprak, dal, her şey var. Şöyle kapatıyorum. Ben böyle makine görmedim. Ve çok sessiz ya. <clears throat> İyi ki almışım bunu. Gerçekten herkese tavsiye ederim. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın şimdi. Bir dakika, şuraya da şeyi alayım. Tozu da göreceksiniz nasıl ne duruma getiriyor, hayret bir şey ya. Vallahi billahi iyi kalmışım ha. Şuna bak arkadaşım. Sadece şuraya basıyorsun. Görüyor musun? Tek elle zor oluyor ama. Bak. Bak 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 bak. Bakın. Sessizliğe bak ya arkadaş, olamaz ya. Vallahi billahi. Şimdi açıyorum. Böyle bir şey yok ya. Vallahi billahi. Tek elle de zor açılıyor. Arkadaşlar. Bak, hiçbir tricks yok. Hiçbir şey yok. Görüyorsunuz değil mi? Toza bak. Ulan bu ne lan? Abi acayip bir şey lan bu. Vallahi iyi ki bu makineyi almışım arkadaşlar. Bak. Toz lan toz. Hey yavrum hey. Arkadaşlar bu makineyi tavsiye ederim herkese. Mutlaka evinizde bulundurun. Gördüğünüz sesi çok çok yok. Süper bir şey, tavsiye ederim. Linkleri aşağıda paylaşacağım arkadaşlar veya bana yazın, ben linki size yollarım. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.